Evet çocuklar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. En son size 4 tane soru attım. Şimdi o soruların cevabını çözmekte biraz geç kaldım. Bunun sebebi de EBA Canlı Ders adında bir uygulama olacaktı. Ama o uygulamayı bir türlü internetten indirmeyi, bilgisayarıma indirmeyi başaramadım. Bilgisayarım bir türlü kabul etmedi. Ondan dolayı yine bu şekilde YouTube üzerinden videoları çekip sizinle paylaşacağım çocuklar. Sorunu halledene kadar bu şekilde devam edeceğiz. Bu konudan sonra küple ilgili konumuz var. Küpü anlatacağım size. Daha sonrasında ise simetri konusu geliyor. Sonrasında ise sıvı ölçüleri sırayla yıllık plana göre, ünitelendirilmiş yıllık plana göre konuları anlatmaya devam edeceğim. Evet, şimdi kare, dikdörtgen ve üçgen konusundaki soruların çözümüne devam ediyorum çocuklar. Evet. 13. soru. Bir dikdörtgen verilmiş. Dikdörtgenin içerisinde köşelerden çocuklar çizgiler çizilip A, B noktası, E noktasında kesilmiş, birleştirilmiş çizgiler. Şimdi baktığımızda C açısı 15 derece, D açısı 55 derece. Bizden DEC açısını istemekte. Şimdi bunu bulabilmek için öncelikle dikdörtgenin bazı özelliklerini tekrar etmemiz gerekiyor. Neydi bu özellikler? Dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. Yani şu EE uzunluğuyla DC uzunluğu neydi? Birbirine eşitti. Karşılıklı kenarlar birbirlerine paraleldi. Ayrıca dikdörtgenin iç açıları, şimdi açı sorduğuna göre benim B açısını, A açısını bilmem lazım. B açısı ve A açısı dikdörtgenin iç açıları ölçüsü 90 dereceydi. Yani şu açı 90 derece, şu açı 90 derece. Şimdi bu şekillere baktığım zaman çocuklar, üçgen, üçgen. Üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? Üçgenin iç açıları Toplamı, bunların hepsini anlatmıştım ben. 180 dereceye eşitti. Bir açısı C açısı 15 derece, B açısı 90 ise E açısını bulamaz mıyım ben? Şuradaki E açısını ne yapabilirim? E açısının ölçüsünü bulabilirim. Şimdi E, B, C üçgeninin iç açıları toplamı kaç olacak? 180 derece olmak zorunda. Şimdi 15 dereceyi biliyorum. 90 dereceyi biliyorum ama E açısını yani BEC açısını bilmiyorum. Bunu bulmak için ne yapacağım? Üçünü topladığımda 180 dereceye eşit olması gerekiyor. İki açıyı biliyorum. 5, 0 daha 5, 9 1 daha 10, 105 derece artı BEC açısı ne olacak? Toplamı 180 derece. Toplanan, toplanan, toplam. Toplananlardan biri verilmediğinde diğerini bulmak için ne yapıyordum? 180'den toplamdan verilen toplananı çıkarıyordum. 0'dan 5 çıkmaz. Komşuya gittik. 8'de 7 kaldı. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. 7 aşağı. 75 derece. Yani bu BEC açısı, yani şu açı 75 derece. Burayı bulduk. Şimdi AED açısını bulacağım. Bakın burası da bir üçgen. Bir açısı 90 derece. Bir açısı 55 derece. AED açısını ne yapmıyorum? Bilmiyorum. Ama bu üçünün toplamı neye eşit olmak zorunda? 180 dereceye eşit olmak zorunda. 0, 5 daha 5, 9, 5 daha 14 artı AED açısı kaça eşit olacak? 180 dereceye eşit olacak. Toplanan, toplanan, toplam. Toplananlardan biri verilmediğinde toplamdan verilen toplananı ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Yani 180 dereceden 145 dereceyi çıkarıyorum. 0'dan 5 çıkmaz. Komşuya gittim. 8'de 7 oldu. Ben 10 oldum. 10'dan 5 çıktı 5. 7'den 4 çıktı 3. 35 derece. Yani şu açıda kaç derece oluyor? 35 derece. Şimdi açılar konusuna gittiğimizde şurası 35 derece. Şurası 75 derece. Şu açının tamamı ne açıdır çocuklar? Doğru açıdır. Doğru açı Ölçüsü kaç derecedir? 180 derece. Yani şuranın toplamının kaç derece olması gerekiyor? 180 derece olması gerekiyor. 35 derece artı 75 derece artı DEC açısını topladığımda 180 derece bulmam gerekiyor. Şimdi 5 5 daha 10'un 0 elde var 1. 7 3 daha 10. 1 de elde 11. Artı SDEC eşittir 180 derece. Toplanan, toplanan, toplam. Toplananlardan biri verilmediğinde ne yapıyorum? Çıkarma işlemi yapıyorum. Şuraya yapacağım çocuklar. Yerim kalmadı. 180 dereceden 110 dereceyi çıkarırsam 0'dan 0 çıktı 0, 8'den 1 çıktı 7. 70 derece DEC açısıdır. Yani şurası kaç dereceymiş? 70 dereceymiş. Evet, bu soruyu bu şekilde ne yaptık? Çözdük. Gelelim 14. soruya. Aşağıdakilerden hangisi yandaki karenin ismi olamaz? A şıkkı K, L, M, N. Ne yapmış? Ardışık şekilde köşeler birbirini takip ederek isimlendirilmiş. Bu olur. M, N, K, L karesi olur. M, K, L, M karesi olur. Ardışık şekilde gidiyor. L, M, bakın buradan M'den sonra M'ye geçecekken ne yapmış? K'ya geçmiş. Sonra N'ye geçmiş. Böyle bir karelerde, dikdörtgenlerde okuma yoktu çocuklar. Köşeler ne yapacaktı? Ardışık bir şekilde birbirlerini takip edecekti. Yani bu olamaz. Geldik. Bu 15. soru bu arada yazmayı unutmuşum. ABCD dikdörtgeninin kenar uzunlukları toplamı 32 santimetredir. AB kenar uzunluğu 9 santimetre ve BEC eşkenar üçgen ise BEC'nin kenar uzunlukları toplamı kaç santimdir? Şimdi burada tamamen dikdörtgenin, üçgenin özelliklerini bilerek ne yapacağız? Hareket edeceğiz. Şimdi AB kenarı 9 santimetre ise karşı DC kenarı da ne olmak zorunda? 9 santimetre olmak zorunda. Çünkü dikdörtgenin karşılıklı kenarları, kenar uzunlukları birbirine neydi? Eşitti. BC kenarıyla da AD kenarı ne olmak zorundaydı? Birbirine eşit olmak zorundaydı. Bu dikdörtgenimizin temel özellikleriydi. Diyor ki ABCD dikdörtgeninin çevre uzunluğu 32 santimetre. Yani AB kenarını toplamış, BC kenarını toplamış, DC kenarını toplamış, DA kenarını toplamış ve 32 santimetre gibi bir sonuç bulmuş. Öyleyse çocuklar 9'da 9'u toplayıp ya da 9 çarpı 2 de diyebilirim. 18 santimetre. Şimdi şöyle düşünün. AB, bakın AB artı BC artı DC kenar uzunluğu artı AD kenar uzunluğunu toplamış. Kaç bulmuş? 32 santim. Ben buradan bu 9 santim, DC de 9 santim. Bu öncelikle bu bildiklerimi ne yapayım? Bir toplamdan çıkarayım. İkisinin toplamı ne olur? 18 santim. 32'den 18'i bir çıkaralım. AD ile BC'nin uzunluğunu bir bulalım. 2'den 8 çıkmaz. Komşuya gittim. 12, burası 2 kalır. 12'den 8 çıkarsa 4 kalır. 2'den 1 çıkarsa 1 kalır. Yani ne oldu? BC ile BC kenarının uzunluğu ile AD kenarının uzunluğunun toplamı 14 santimetre oldu. Peki iki kenar uzunluğu birbirine eşit olduğuna göre birini bulmak için ne işlemi yaparım? Eşitlik olduğu için bölme işlemi yaparak, iki kenar birbirine eşit olduğu için bölme işlemi yaparak bir kenarı ne yapabilirim? Bulabilirim. 1'de 2 yoktur. 14'te 2 7 defa vardır. 7 kere 2 14. 14'ten 14 çıkarsa 0 kalır. Yani ne demek istedim? Burası 7 santim. Burası 7 santim. Yapalım. 9, 9 daha 18. 7 daha 25. 7 daha 32 santim. Ne yaparım? Bulurum. Şimdi geldik. Diyor ki BEC üçgeninin, yani şu üçgenin benden kenarlarının uzunluklarının toplamını istiyor. Üçgenin kaç tane kenarı var? 3 kenarı var. BC kenarı, BE kenarı ve CE kenarı. Şimdi bu üç kenarını ne yapmam gerekiyor? Kenar uzunluğunu bulmam gerekiyor. Burada bir bilgi daha vermiş. BEC eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen özelliği neydi? Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit demekti. BC kenarı 7 santimse BE kenarı da 7 santim olur. CE kenarı da 7 santim olur.
Öyleyse BEC üçgeninin kenar uzunlukları çocuklar BC kenarı artı BE kenarı artı CE kenarlarının toplamı olmaz mı? Bu da 7 artı 7 artı 7 olmaz mı? Ya da ben ne yaparım? 7 çarpı 3'ten 21 santimetre ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Bakın tamamen dikdörtgenin özelliklerini ve üçgenin özelliklerini kullanarak ne yaptım? Bu soruyu çözdüm. Tamamen özelliklerini kullanarak bu soruyu çözdüm. Evet. Anlamadığınız bir nokta olursa bana WhatsApp üzerinden yazar, ulaşırsınız çocuklar. Diğer soruya geçelim. 15. soruya geçelim. Diyor ki PRST karedir. PRST karedir. PRV üçgeni eşkenar üçgen olduğuna göre PRST karesinin kenar uzunlukları toplamı kaç santimdir? Burada da yine üçgenin özelliklerini ve karenin özelliklerini birleştirerek bu soruyu ne yapacağım? Çözeceğim. Bakın diyor ki PRV üçgeni eşkenar üçgen. Öyleyse tüm kenarları eşkenar olmak ne demekti? Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olmak demekti. VR, RV 6 santimse PV de 6 santimdir. PR de 6 santimdir. Buradan bakın PR aynı zamanda üçgenin bir kenarıdır. Ayrıca karenin bir kenar uzunluğudur. Karenin kenar uzunluğu ne, kenar uzunluğuyla ilgili ne diyorduk? Karenin tüm kenarları birbirine eşittir diyorduk. Yani PR kenarı 6 santimse RS kenarı da 6 santimdir. TS kenarı da 6 santimdir. PT kenarı da 6 santimetredir deriz. Öyleyse ben PRST ya da TSRP ya da RPTS karesinin kenarının uzunlukları toplamını bulamaz mıyım? Çünkü tüm kenar uzunluklarını ne yaptım? Buldum. Karenin 4 tane kenar uzunluğu olduğuna göre PRST karesi eşittir. Nedir? PT kenarı artı TS kenarı artı SR kenarı artı PT kenarıdır. Uzunlukların toplamıdır.
Tüm kenarları kaç santimdir? 6 santim, 6 santim, 6 santim, 6 santimetredir. 6 çarpı 4'ten 24 santimetre ne yaparım? Bulurum çocuklar. Bakın, eşkenar üçgenin özelliğinden karenin bir kenar uzunluğunu buldum. Karenin kenar özelliğinden karenin tüm kenarlarının uzunluğunu buldum. Çünkü karenin bir kenarı diğer üç kenarına da nedir? Eşittir. Karenin dört kenar uzunluğu birbirine eşittir. Bu bir kuraldı. PR 6 santimse diğer kenarları da 6 santim olmak zorundaydı. Bu kurala göre ne yaptım? Karenin tüm kenar uzunluklarını buldum. Evet çocuklar, bugünkü soru çözümümüz de bu kadar. Bundan sonraki konumuz küp konusu olacak. Küpün açılımı, küpün özelliklerini anlatacağım. Onunla ilgili de birkaç soru çözdükten sonra simetri konusuna ne yapacağız? Geçeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sorularınız olursa bana dönüş yaparsınız. Hoşça kalın çocuklar.